Merhaba arkadaşlar. İlk konumuzla başlayalım. Neden spor? Birincisi sağlık için yapılmalı. Herkesin ihtiyacı olduğu için, günümüzde artık rahatsızlıklar da arttığı için hem fiziksel olarak gelişim için hem de daha iyi görünüp daha iyi sonuçlar elde edebilmek için yapılmalı. İkincisi stres atmak için yapılmalı. Çünkü günümüzde artık psikolojik rahatsızlıklar artmakta, sosyolojik rahatsızlıklar artmakta, pedagojik rahatsızlıklar artmakta. Bunları düzenlemek için, sağlıklı yollara başvurmak için. Üçüncüsü girersek tabii ki işimizin olduğu gibi vücut geliştirme, yani daha iyi görünmek. Asıl amacımız, bizim asli amacımız olduğu için yapılmalı. Bunda da daha iyi görünüp özgüven sahibi olmalı insanlar. Ondan sonra işte işimizin gerçekten olması gereken kısmını vermemiz lazım. İnsanları değiştirmeye başlama, kafa yapısını, düşüncelerini, günümüzdeki yerini değiştirmeye başlamamız lazım. Bu sporu sevdirmeliyiz herkese. Yani neden spor diye kimseye sordurmamalıyız aslında. Bu cevabı, bu soruyu bu yüzden hazırlıyoruz aslında biraz da. Cevabını biz vermeliyiz insanlara. Bu sporu sevdirmeliyiz. Tabii bu sevdirmek yine bizim elimizden geçiyor. Bunun için de ne yapacağız? İnsanlarla ilgileneceğiz. İlgiyi bu yöne çekeceğiz. Daha farklı yollara, yollara başvuracağız gerekirse, şu an yaptığımız gibi mesela. İnsanları çünkü tamamen sosyal hayatından biraz uzaklaştırmamız gerekiyor. Daha doğrusu iş hayatından diyelim. O sabit fikirlerden, farklı düşüncelerden, ön yargılardan uzaklaştırıp onları biraz daha doğru yola çekmemiz gerekiyor. Bu yüzden de işimizi bir, bir şekilde paylaşmalıyız insanlarla. Daha farklı sonuçlar almak için. Bu yolda bakalım üstümüze düşeni yapacağız biz. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bunun sonrasında insanlara bir şeyleri adapte edersek daha çok farklı bakış açısıyla bakıp belki de bu yüzden kendi başvurmaya gelebilirler yani buralara. Bize başvursunlar ki yardımcı olalım bu konularda. Daha fazla ileriye gitmeye çalışalım. Biz elimizden geleni yapacağız. Tabii insanların içinde bitiyor bu. Ne kadar biz zorlasak da. Ee, tamamen kendi isteğine bağlı olup biz de buradan daha fazlasını vermek için uğraşacağız. Yeter ki bize gelsinler. Elimizden geleni yapalım. Bu süreçte tabii ki onların yanında olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Ee, Bundan sonraki zamanda sıra sıra her konuya girmeye çalışacağız. Fikirlerinizi, görüşlerinizi, önerilerinizi almaya çalışacağız. Bize dair, spora dair, antrenman, beslenme, onun dışında supplementler, herkesin doğru bildiği yanlışlar, bunlara başvuracağız. Ondan sonrası tamamen işte kendi bireysel branş dalımız personal trainer, yani kişisel antrenör, yaşam koçu ne derseniz deyin. Yani insanlara bilinçli spor yaptırmayı öğreteceğiz. Onun dışında sağlık için elimizden geleni yapmaya uğraşacağız. Bugünlük bu video için bu kadar. Daha sonra videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.